Artistliğin ne anlamı var Ceyhan? Madem Hasan'ı kıstırdın, sıkaydın, he?
Sıkarız. Mermi mi bitti? Bir dahakine sıkarız.
<laughs> Bir dahakine. Bir dahakine onlar sana sıkmasın Ceyhan. Bir dahakine.
Ya kardeş, siz bana niye kızıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki sizi. Siz demediniz mi? Çık, dolan, ortalıkta görün. Aman bizden şüphelenmesinler, senin peşine düşsünler diye demediniz mi? He mi kardeş?
İşte sen işin ciddiyetinin farkında değilsin. Herif diyorum Cengiz abiyi indirdi. Sonra İstanbul'a gitti. O adamları da ikna etti. En sağlamından koruma aldı kendine. Armut.
Vay arkadaş, Ramo'ya bak sen ya. Elin sidikli Ramo'suna bak. Ya ne çok gözünüzü korkutmuş bu adam sizi. He? Ramo kim lan? Dünkü bebe. İki şansı yaver gitti, dört ayağının üstüne düştü diye adam mı oldu? Lan ben onun var ya ta...
Göreceğiz Ceyhan, göreceğiz. He, he. Ne halt edeceksin göreceğiz. Bana bak. Dışarı filan çıkmayacaksın. Aman.
Ciğerim. Şimdi insanın canı gezip dolaşmak istiyor bu güzelim Adana'yı. Biraz tadını çıkartmak istiyor ama nerede? Tıktınız beni bu yere. Ciğerim kurudu ya. Vallahi hapishane daha iyiydi ha.
Çok istiyorsan geri girersin Ceyhan, he? İşi beceremezsen olacağı o zaten. Ya hapse gireceksin, ya mezara, he?
Tamam yeter. Sibel'den haber bekliyoruz. Tünelin yerini bulur bulmaz bize söyleyecek, biz de sana ama o zamana kadar vukuat istemiyorum. Ceyhan Bey. Ha kirpik.
Vay arkadaş. Kirpi, görüyor musun çakalları? Korkuyorlar.
Orası öyle de abi. Adamlar doğru diyor. Sen bir süre çıkma. Biz ne lazımsa hallederik.
Kirpi, bir sen eksik kaldın akıl vermeyen. Ver oğlum, sen de ver.
Ramo, iki dakika konuşak mı?
Konuşak amca.
Be.
Eyvallah amcam.
İnsan bazı şeyleri yaşayarak öğrenir. Kardeş acısı mesela. Ben biliyorum. Öğrettiler. Sen de az kalsın bugün Ramo, her yere yetişemezsin. Sen de cürmün bir yere kadar. Bak bugün kardeşini kıstırdılar. Yarın belki beni, öbür gün başkasını.
Bunları konuştuk amca.
Ya biliyorum konuştuk. Arada insan kendini dinlemeli. Bu yolda yürümeye emin miyim diye düşünmeli. Kayıplarını düşünmeli. Kaybedeceklerini düşünmeli.
Sen olsan vazgeçer miydin?
Ya sen bırak şimdi beni. Ben sana soruyorum. Bu yolda yürümeye emin misin?
Eminim amca.
Halam anlayacağın Hasan'ıma tuzak kurmuşlar. Neyse ki sağ salim yanınıza geldi çok şükür.
Aynen. Ha? Öyle değil mi kardeş? Anlaşmayı bozmak değil mi bu? Gidelim Fatoş'umuzu alalım.
İyi diyorsun, hoş diyorsun da o nikahlar kıyıldı çoktan. Hası olmaz o iş.
Ya şimdi Süleyman da buradaydı. Başkaları bu işi yapmıyorsa Süleyman onu bizden saklıyor demektir.
Neyse ne amca. Bal gibi ortada. Ha mesaj burada. Gönderelim Yavuz Bey'e, gereğini yapsın.
İşler öyle yürümüyor abi. Süleyman Ağa'yı suçlamak için daha fazlasına ihtiyaç var. Reddedecekler. Mesajı kendileri atmış deseler ben ne diyeceğim?
Ya Hasan'a da biz saldırmadık ya.
O ihale direkt Ceyhan'a kalır.
Bence bizim ne yapıp edip bu Ceyhan'ı bulup indirmemiz lazım. Herif çoluk psikopatın önde gideni. Ne çoluk çocuk biliyor, ne kadın biliyor.
Her yere bakıyorlardı on. Her taşın altına. Ama bana ölüsü değil, dirisi lazım. Ki yuları kimin elinde bilelim.
Ne oldu Fidan, nereye?
Geliyorum ben, siz devam edin.
Kardeş, sana bir soru. Birisi beni vurdu. Ve sen o adamın evine kadar girdin. Ne yapardın?
Şarjörü üzerine boşaltırdım. O da yetmez ciğerini sökerdim. O da yetmez gider evini başına yıkardım.
Ceyhan niye yapmadı peki? Buraya kadar geldi. O kadar zahmete girdi. Niye geri çekildi? He? Çünkü birileri bu kadarını istedi. Adım gibi eminim tezgahtı bu. Asıl planların gizledikleri bir oyun.
Ne planı?
Yine gelecekler amca. Yine gelecekler. Nasıl, ne şekilde, ne zaman bilmiyorum. Ama gelecekler. Ceyhan'ı bulana kadar kimse mahalleden çıkmayacak. Uyanık olacağız. Aile dışında kimseye güvenmeyeceğiz.
Ya, İyi diyorsun, hoş diyorsun da o iş nasıl olacak? Zaten aramızda aileden olmayan biri var. Karını diyorum. Sibel. Ne malum birlikte iş çevirmedikleri. E sonuçta Süleyman'ın torunu. Değil mi?
Doğruya doğru kardeş. Sana da bize de düşman. Uyanık olmamız lazım.
Sibel öyle değil. Ailesi gibi değil.
Bence de Sibel'in bu işle alakası yok. Sibel de aynı bizim Fatoş gibi masum.
Vallahi şimdi ben onun yerine kendimi koyuyorum. Bakın ben Sibel'im. Hepinizi zehirlerdim. Böyle böcek gibi sıraya dizerdim. Sonra karşınıza geçip şerdek çitlerdim. Sonuçta kızın babası öldü.
Halam ne oldu sana? Senin betin benzin solmuş.
Fatoş'la konuştum.
İyi mi bacım?
Yemin billah ediyor Hasan abime ben mesaj göndermedim diye. Ama biraz üstüne gidince öyle bir şey anlattı ki ben şaştım kaldım. Boz'u aramış. Gel beni buradan kurtar demiş. Ama ne hikmetse Boz gitmemiş.
Olacak iş değil. Fatoş Boz'u arayacak, Boz gitmeyecek. Dağ olsa yıkar geçer.
Başına bir haller gelmediyse tabii.
Bücür.
Buyur abi. Boz'un peşine taktığınız adamdan haber yok mu daha?
Abi vallahi nikahtan önce konuştum ama izini kaybettirmiş. Bir daha da görmemiş.
Bana niye söylemediniz ha?
Abi mahallede olay çıkınca unuttuk gitti. İstiyorsan ben hemen sorayım. Hem belki...
Fatoş aramış Boz'u, demiş gel beni al. Sonrası yok, ne gören var ne duyan.
Abim dilim varmıyor ama bunlar Boz'u çoktan yakalamıştır.
Lan bu Ceyhan da onlar sardırdı başımıza. Arkasında Halef var abi.
Nereden biliyorsun?
Ha, haberin yok mu abi? Ben Boz söylemiştir diye.
Neyi söylemiştir, konuşsana.
Abi Boz annesini ziyarete gittiğinde cezaevine çıkışta Halef'i görmüş.
Ceyhan da aynı cezaevindeydi. Abi kesin bunlar kaçırdı.
Mücür sen arabayı hazırla. Tanker sen de mahalleye göz kulak ol.
Abi nereye biz de gelse.
Alo. Halef neredesin lan?
Hoş geldin Ramo Efendi. Ne oldu, özledin mi beni?
Ne yapıyorsun lan sen? Derdin ne senin? Kime neye hizmet ediyorsun?
Bana hizmet. Bana.
Oo Süleyman Ağa, ben yalnız gelecek zannediyordum. Çekinmiş belli ki.
Kim çekinecek lan senden?
Dur Halef dur. Telefonla konuşurken duydum. Epeydir konuşmamıştık. Malum olaydan sonra. Abin kurtulmuş. Gözün aydın.
Eyvallah, eyvallah da.
Hayır olsun damat. Niye celallendin böyle?
Bunu Halef'e sormak lazım. Boz nerede lan? Ne yaptın ona söyle, sakın inkar etme.
İnkar edecek bir şey yok. Boz işte dün geldi. Sonra eve zorla girmeye çalıştı. Biz de icabına baktık.
İcabına baktınız?
Meseleden haberim var Ramo. Senin bu adam daha önce de bizim eve geldi. Torunumun kafasına silah dayadı. O zaman gelmemesi gerektiğini söyledim. Sen de söz verdin bir daha gelmeyecek diye ama.
Mesele sözünü tutmazsa döndü kendi ailene bak Süleyman Ağa. Ceyhan'ı üzerime salan Halef.
Kimi salmışsın ben? Ne Ceyhan'ı? Benim Ceyhan'la ne işim olur ya? Ne diyorsun sen?
Lan badem işin olmaz. Ne hapiste ziyarete gittin o zaman, hem de kaçmasından kısa süre önce.
Allah Allah.
Doğru mu Halef?
Yok öyle bir şey ya, kuyruklu yalan. Sana kim bunu söylediyse yalan söylemiş kardeş. Seni kandırmışlar Ramo.
Boz gözleriyle görmüş.
Ya sen Boz'a niye bakıyorsun? Boz kendi durumunu düşünüyor. Seni bizim üstümüze salmak için her türlü yalanı söyleyecek mecbur.
Ulan Fatoş'un telefonundan mesaj attığınızda mı yalan? Abim gidiyor, Ceyhan'ın adamları anında tepesine biniyor.
Ya sen niye bağırıyorsun? Ne mesajı, ne telefonundan bahsediyorsun?
Halef!
Ramo, ailemi neyle suçladığına dikkat et. Eğer elinde bir belge, bilgi varsa getirir önüme koyarsın. Yoksa çeneni tutar oturursun.
Boz nerede?
Boz nerede? Ölmedi. Yani en son ben yanındayken hala nefes alıyordu. Ama biraz kırdık tabii çocuğu. Biraz hırpaladık. Sonra da sizin o mahalleye attık.
Neriman yenge.
He.
Biz bu odayı çekip çeviriyoruz ama doğru mu yapıyoruz hiç bilmiyorum vallahi.
Niye doğru olmasın kız? Evlendiler işte. Mecburen burada yatacaklar. Hem adet böyle.
Yatacaklar da yani kızın babasının toprağı soğumadı daha. Biz de böyle gerdek odası gibi süsleyip püslüyoruz.
Gerdek odası zaten. Hem ne yapacağım? Ölenle ölünmez. Yatacağım.
Ah. Ah. Ah.
İyi akşamlar. Aslında ben az evvel sana baktım. Bugün olanlardan sonra seninle bir konuşmak istedim.
Ne konuşacağız?
Normalde bizim mahallemizi her gün birileri basmıyor. Ama işte öyle denk geldi. Daha öncekileri zaten biliyorsun. Sizin adamlarınız...
Yine bizden mi şüpheleniyorsunuz Fidan Hanım?
Ben öyle bir şey demedim. Düşünmeli miyim?
Hayır. Hatırlarsanız Ramo'ya bombanın bırakıldığını ben söylemiştim. Çünkü masum insanlara zarar gelmesini istemem.
Senin gözünde biz masum muyuz?
Ramo, Ramo senin gözünde masum.
Artık bunları konuşmak istemiyorum.
Ama er ya da geç bunlarla yüzleşmek zorundasın. Ve bununla yüzleştiğin gün kendinle de yüzleşeceksin. Neyse. Bu arada odanız hazırlanıyor.
Ne odası?
Ramo ile birlikte kalacağınız oda. Ne de olsa artık resmi olarak evlisiniz. Bu gece de ilk geceniz.
Günaydın.
Günaydın.
Gerçi ben hiç uyumadım ama...
Hayırdır, ne oldu?
Dün geceden beri düşünüp duruyorum. Gözümü kapatınca beni öptüğün an geliyor aklıma.
Öyle mi?
Bu akşam ne yapıyorsun?
Bu akşam bir işim yok aslında yani.
Ee, ben Mavi Bulvar'daki eve gideceğim de sen de gelmek ister misin? Tamam, bugün görüşürüz o zaman.
Olur.